Merhaba sevgili yarışseverler. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Uzun aradan sonra ikinci yarış gününü de geride bıraktık. Adana'da tam bir facia, özür dilerim, Ankara'da tam bir facia yaşandı. Ama İzmir'de öyle değil. Yaptığımız bir tane hatadan dolayı çok güzel hem birinci altılıyı hem ikinci altılıyı kaçırdık. Birazdan İzmir yorumlarımı yapacağım, analizlerimi yapacağım. Çünkü sezon başı olduğu için yarışta, koşuda neler olmuş bunları bilmelisiniz arkadaşlar. Bunları takip etmelisiniz. Bizler 3 aydır safkanların hangi durumda, ne durumda olduğunu bilmediğimizden dolayı çok zorlanıyoruz şu anda. Ama tabii ki bu geçici bir durum. Yavaş yavaş kendilerini gösteriyorlar. Bizler de gözlem yapıyoruz. Yani bütün safkanlar bir artık özne haline geliyorlar ve bizler de notlarımızı alıyoruz. Görsel hafızamız da yerine geliyor. Çünkü çok uzun zamandır evet yarış yok. Bizler de bazen atları gözden kaçırıyoruz. Bugün İzmir'de 3. ayaktaki Mascherano gibi bütün oyunlarımızı yatırdı. Bir de son ayakta bir ufak bir talihsizlik oldu ama ikinci ayak, ikinci atımız geldi. Biraz yorumlardan bahsedeyim arkadaşlar. Birinci altılı ganyanda Yemen güzelini anlattık, çıktığı gibi kazanabileceğini söyledik. İkinci koşuda Bombacan, Koca Muğlalı Ceylin Su 4 at önerdik. İlk üçü sıralı üçlü bitti ve Bombacan birinci atımızdı. Bu koşudan kazanç sağlayan arkadaşlarımız oldu. İkilisi, bayisi güzel para verdi arkadaşlar. Demirşah yine favorimizdi. Tay yarışıydı. Ege'nin Aslanı kolay kazanacağını söyledik. Bankomuzdu. King Pinto ikinci altında ilk ayağı, ikinci atımızdı. Cazip bir at, %6 AGF oynama oranıyla ben birinci at olarak Tolga Yıldız'ın bindiği 7 numaralı Wonder Kid demiştim. Bu safkan yakın ara 7. oldu. Çok kapanmasaydı bence çok daha iyi yerlere gelecekti. Evet, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı ve birinci altılı ganyanın son ayağı Mascherano gibi bir safkanı biz maalesef çok da cazip çıktı. 40 lira gibi bir ganyana gelecek safkan değil. Bu safkan gerçekten çok daha sert grupları geçmiş bir safkan. Ama biraz bozuk olduğu için biraz da gözümüzden kaçtı. Birinci altılı ganyanımız çok kolay bir şekilde giderken bu ayaktan yattı. Ve ikinci altılı ganyan da bu ayaktan yattı. Koşu söylediğimiz gibi çok hızlı gelişti. You Never Know'un ben numara alabileceğini düşündüm ama Akarcahan biraz atik davranıp tempoyu belirleyen safkan oldu ama sonlarda Mascherano'ya teslim oldu. Sonrasında Kızıldev cazip bir banko adayı olarak önerdim. Bence Kolay kazandığını söyleyebiliriz. Batılı Tim eğer ikinci olsaydı güzel bir ikili ikramiyesi de sizlere armağan etmiş olacaktık. Sonrasında neler olmuş yine bakalım. Evet, taylarda çok at yazan arkadaşlarımız zaten yazdıkları bir at ama burada Hızlı Ahmet, ben Barış Kurdu'nun son ayakta nasıl güzel kazandıysa burada çok büyük bir hata yaptığını düşünüyorum ama tay yarışıdır. 1000 metrelik yarışlarda her türlü sonuç gelişebilir. Tahmin tutturmanın, yapmanın güç olduğu koşullardır arkadaşlar. Tayları takip altına alıyoruz. Derecelerini, performanslarını notlarımızın altına arasına alıyoruz. Dolayısıyla koştukça taylar hakkında da fikirlerimiz daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Bizler de bu fikirleri sizlere oyun kurgu yapabilmeniz adına bu bilgileri sizlerle paylaşacağız. Evet, burada da biz Demir Hasan'ı banko önermiştim. Demir Hasan yarıştan çıktı. Üçüncü sırada önerdiğim Benli Sultan %3 AGF oranıyla kazandı. Çok cazip bir atı 3. sıradan verdik. Bu safkan zaten Demir Hasan'ın son yarışında Demir Hasan'ın bir boy arkasında gelmişti. Ve ben de 3. 4. sıraya koymuştum ama bu kadar yüksek ganyana koşması beni de şaşırttı. Zor bir koşuydu. Koşu söylediğimiz gibi Tanker Necla, TKF, yani seri atları vardı. Yarış çok hızlı gitti. Yarış hızlı gitmesinden dolayı Benli Sultan'ın çok iyi koştuğunu ve sprintle yarışı lehine çevirdiğini düşünüyorum. Tanker Necla'ya özellikle dikkat edelim. Boş kalabileceği herhangi bir koşuyu da lehine çevirebilir. Altılı Ganyan'ın son ayağında da yine Mustafa Çiçek start almayınca uyumlu jokey ile start almayan Serpintis tereddütlü çıkıp düzlükte de savrulunca şansını kaybetti. Ben zaten iki at arasında kaldım. Yani mesafe 100 metre uzun olsa paramparçanın yanına at önermeyeceğim demiştim sizlere. İkinci atımızdı. Ondan sonrası zaten ne yazarsanız yazın demiştim. Dolayısıyla birçok arkadaşımız aslında paramparça iki atta yazıp maalesef Kızıldevi bank oynayıp Mascherana'dan yattılar. 150 bin lira gibi güzel bir ikramiye verdi. İki gün oldu yarışlar başlayalı. Gerçekten çok yüksek ikramiyeler vereceğini zaten biliyorduk. Ama hem dün Elazığ'da, bugün de İzmir'de bence çok yaklaştı güzel ikramiyeler. İlk günü İstanbul'dan güzel verim aldık. Ama bence keyifli geçiyor. İyi yarışlar sert, çetin geçiyor. Sizlere uyardığım gibi ben bugün zaten Ankara'dan uzak durun demiştim. Hiçbir şekilde para yatırmayın demiştim ve nitekim de söylediğim gibi cereyan etti arkadaşlar. Bizim lütfen önerilerimizi göz ardı etmeyin. Paranız kıymetli, bulabileceğiniz oyunlara oynayın. Şimdi Ankara aslında birer yarış koştular. Bir dahaki yarışa ellerimizde daha güçlü doneler olacak ve bu kadar zorlanmayacağız. Vesaire vesaire. Evet.
Ben size yarın İstanbul programını yorumlayacağım arkadaşlar. Güzel bir program var. 5. koşuyla birlikte start alacak ama 7'li plase isteyen arkadaşlarımız da var. Onlar için de şöyle bir yorum yapayım. 1400 mesafeli bir koşu, mesafenin 2 tane istikrarlı ve seri kısrağı 3 numaralı Şeri Şeri Lady ve 1 numaralı Blanchard. Bence kim kime atlarsa kazanacak gibi 3-1 diyorum. Sonrasında tuttuğunuz varsa yazabilirsiniz. 5. koşu 2. altılı ganyan başlar. 1. ayak handikap 16, 4 yukarı Araplar 1400 sentetik. Sağ solu belli olmaz. Birçok safkanın değişik kilolarla start alacağı koşuda bu kilo ile rakiplerini avlamasını bekledim. 7 numaralı Daloğlu benim favorim. Kilosu ağır olsa da pistte uyumu ve hızlı gidişat lehine olan 2 numaralı Gergin, mesafede etkili Kaysbert kanları 9 numaralı Akdamar babası bir Kaysbert yavrusudur ve 4 numaralı Belalı Tumbul rakip gördüğüm isimlerdir. Sonralarında da sonraki koşularda da çok banko adayımız olduğu için fazla at yazacağım diyenler 7'yi risk edebilir. Küçük kurgular 2-9-4 rakibi, geniş kurgular içinde 12, 3 ve 6 diyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı kısa vade 8 dişi 3 yaşlı İngilizler 1400 çim, kum çim ayırmadan önüne gelen dümdüz eden bir kısrak var. Büyük favori 1 numaralı Florida Coast, klas ekürüsüyle günün büyük favorisi. Kendisine yakın kalibrede olan ben 9 numaralı Secret Eagle'ın bugün Florida Coast'u yıkabileceğini düşünüyorum. Sebebine gelince Saetta, Glabella gibi iki süratli kısrağın hem Florida Coast'u bozucu hem de yarışı enteresan tempolara getirebilecek olması sebebiyle ben Secret Eagle'ın özellikle çok iyi koşabileceğini düşünüyorum. 9 ve 1'i ayıralım, yani 1-9'a ayıralım ama bu koşu patlarsa tam patlar arkadaşlar. Gerçekten yüksek bir ganyan gelebilir. 5, 2, 4, 14, 7 ve 8 bahis oyunları yapanlar olur, tabela yapanlar olur vesaire vesaire. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı şartlı bir 2 yaşlı İngilizler 1000 metrelik koşulara maalesef ne söylesek boş arkadaşlar. Grup galibi süratli bir annenin yavrusu olan 5 numaralı Special Sam benim favorim, 848'lik galobu ile koşunun en şanslı safkanı, işleri favoriye yakın olan 9 numaralı Speedy Rock, 8 numaralı Sense 8 ve 6 numaralı Ball of Love diyorum. Hakkı kesinlikle kapatılması gereken koşuda ilk rakipleri 5, bir adım önde 9, 8, 6, sonrasında kapatalım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı Grup 2 4 yaş taraflar 1600 çim. Gruptaki her safkanın 1.45 içinde önemli koşullarda koşullara göre yakın ara sıralandığı dönemin en nadide Arap safkanların bir araya geldiği koşu bence kesinlikle kapatılmalı. İki tane safkan öne çıksa da Daha doğrusu benim için öncelikle baş hükümdar öne çıkmakta. Sebebine gelince çimi az eksik olsa da bugün için önde temposunu bozabilecek safkan olmamasından ötürü ben baş hükümdarı kazanabileceğini düşünüyorum. Mesafede Grup 1 Hatay kazanan 4 numaralı Demirperde ve Grup 1 Cumhuriyet koşusunu kazanan bu mesafede 6 numaralı Sürgüntay ilk rakipleri olur. Cazip bank olarak 3 numaralı baş hükümdarı risk edebilirsiniz. Zaten dimdirek bir at çıkmaz çünkü Sürgüntay, Demirperde gibi safkanlar da çok oynanacaktır diye düşünüyorum. 3 arkası 4-6, sonra da 2 ve 1'i de dileyen en azından 5'li ganyanlarına cazip bir at bulabilir miyim zihniyetiyle yazabilir. Yazarsınız gelir bir anda oyunlar para yapar arkadaşlar. 5. ayak handikap 15, 4 yukarı İngilizler 1300 sentetik. Kısalarda oldukça etkili olan seri yapılı 4 numaralı Golden Pass iç start avantajıyla ben bu grupta da çıktığı gibi kazanmasını bekliyorum. Banko öneriyorum. 5 numaralı Azmantor ve 7 numaralı Flamboyant ilk rakipleridir, ciddi rakipleridir. Ben 4 banko diyorum. Golden Pass 5-7 rakipleri. Bahis oyunları içinde 11, 2 ve 6 diyorum arkadaşlar. Altılı ganyanın son ayağı şartlı 4, 4 yaş taraflar 1400 çim. Handikap puanı ve performans olarak gruptan oldukça fazla bir safkan olan 4 numaralı Ceferizade son ayak için alternatif banko adayımız. Formları ve performansları favoriye yakın olan 9 numaralı Kral Onur, 2 numaralı Balalayka, 7 numaralı Dumanoğlu ve 10 numaralı Spartaküs sağlam kurgularda tasarruflara ve bütçeye göre değerlendirilmeli arkadaşlar. Şöyle bir toparlayalım. Evet, ben Golden Pass üzerine bir kurgu önerdim. Yarın da bunu zaten şeyde yayınlayacağım. Atın Kadar Varsın sayfasında metin olarak yayınlayacağım. Oradan iyice okuyabilirsiniz. Bugün İzmir'de yayınladık. Çok da faydasını gördüğünü söyleyen arkadaşlarımız oldu. Onun dışında Golden Pass'ın dışında işte baş hükümdarı oynayabilirsiniz. Son ayak 4'ün üzerine oynayabilirsiniz. İkinci ayak bir günün kalelerinden biri çıkacak ama ben 9'u biraz daha önde tutuyorum ama patlarsa o koşuda gerçekten bir 20-30 liralık ganyan gelebilir. İlk ayakta da 7 numaralı kupon safkanı bir ay öyle 3 liralık 5 liralık kuponlara deneyebilirsiniz. Bu tip safkanları banko olarak oturttuğunuz zaman arkadaşlar arkası kolaylıyor ve yüksek ikramiye doğru yol alıyorsunuz. Dolayısıyla kurgu bambaşka bir şeydir. Altılı bulmak da mesele değil. Altılı bulursun, 50 lira verir, 100 lira verir. Biraz cazip kurgu yapmakta fayda var. Bizlerin sizler için çıkardığı çalışmaları ve önerileri kendi takibinizdeki atlarla, kendi düşüncelerinizle Sentez yapıp bir antisentez ortaya çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şahsınıza münhasır farklı kuponlar yapabilirsiniz. Mutlak suretle bizi takip eden herkes er ya da geç yüksek ikramiye bulur arkadaşlar. Bu yıllardır böyle. Yani bunu şey için havaya duman olarak söylemiyoruz. Sizler de zaten bizi az çok tanıyorsunuz. O yüzden çok dikkatli takip edin. Bugün verdiğimiz at başına bir şey gelir. Yarın mutlaka takip altına alın. Bugün kazanamazsa bile bir dahaki hafta kazanır. Bugün kaybettirir sizi ama yarın kazandırır. Altılı ganyanı bir kısa vadede bir şey olarak bakmayınız. Yani ben yarın kazanmazsam bittim, öbürsü gün kazanmazsam bittim. Böyle bir düşünürseniz arkadaşlar bu sizi telaşa ve paniğe sevk eder. Dolayısıyla düzgün, rahat, relax bir şekilde kurgu yapmanızı engeller. Benim tavsiyem rahat bir şekilde çetele tutarak bugün kaç para harcadım, kaç para kazandım gibi aylık bazda mutlak suretle gelir gider dengesine bakmalısınız. Bizi takip eden arkadaşlar ben şunu yıllardır söyleyebilirim. İstatistikleri baz alarak söylüyorum. Mutlak suretle artıda kalırlar arkadaşlar. Yani bir gün, iki gün, üç gün kötü, kötü olabiliriz ama dördüncü gün, beşinci gün mutlak suretle kazandırırız. Yani bu altılıda 4 gün, 5 gün bir şey bulamazsın ama bir anda bir 5 bin, 10 bin bulursun. 2-3 gün kaybettiğin 300-400'ü geri alırsın. O yüzden moralleri bozmayın. Altılı ganyanın bileni yok. Gerçekten tahmin edeni vardır. Gördüğümüz gibi bugün mesela Ankara'da kimsenin tahmin etmediği atlar geldi. Alakasız alakasız atlar geldi. Ama at yarışı böyle bir şey. Geldiği zaman bizde olursa atın kadar varsın oluyorsun işte. Tuttuğun at kadar, yazdığın at kadar da hayatta var olmuş oluyorsun. O da bizim ironimiz. Fazla da lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Takipte kalalım. Yarışlar, atlar oturana kadar bir hafta 10 gün daha temkinli oynamaya devam edelim. Ufak ufak şans denemeye devam edelim. Sonrasında kazanç sağlam bir şekilde daha tutarlı kurgular yapacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.